Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Şimdi hatırlarsak beşinci ünitedeyiz artık ve beşinci ünitede ne yapıyorduk? Artık çağdaş felsefeyi görüyorduk. Şimdi bir diğer başlığımız yirminci yüzyıla doğru oluşan bazı felsefelerin etkilerinden bahsedelim. yirminci yüzyıla doğru oluşan bazı felsefelerin etkileri. Yani yirminci yüzyıla olan etkilerinden bahsedeceğiz. Örnek verelim. Karl Marx on dokuzuncu yüzyıl filozofuydu. Bakalım bize neler söylüyordu Karl Marx. İnsan doğaya ne kadar yabancı, yabancılaşırsa o kadar toplumsallaşmış olur. Ne kadar toplumsallaşırsa da o kadar kendine yabancılaşmış olur. Gerçekten Karl Marx'ın ortaya koymuş olduğu çarpıcı sözlerden bir tanesi. Doğadan uzaklaştıkça ne yapıyoruz? Doğaya yabancılaştıkça o kadar da toplumsallaşmış oluyoruz ve ne kadar da toplumsallaşırsak da insan kendine yabancılaşmış oluyor. Örnek verelim. Köy hayatıyla şehir hayatı birbiriyle aynı değildir. Türkiye'deki sistemde bin dokuz yüz ellili yıllarda köy nüfusu ya da kırklı yıllarda köy nüfusu daha fazlaydı ve kent nüfusu azınlıkta bulunuyordu. Peki o dönemlerde köy nüfusu fazlayken insanlar psikiyatri alanına, psikoloji alanına çok ihtiyaç duyuyorlar mıydı? Hayır, hiç yaygınlaşmamıştı bile. Ama ne zaman ki e, kent yaşamına biz e, kapılmaya başladık, toplumsallaştık iyice, böylelikle doğaya yabancılaştık. Doğaya yabancılaşınca da artık kendimize yabancılaşmış olduk ve bunun gibi problemler ortaya çıkmaya başladı. Böylelikle bu söylemiş olduğum örnekte de Karl Marx'ın bu söylemini adeta destekler nitelikte. Hegel felsefesine yapmış olduğu itirazın yanı sıra materyalizm ve pozitivizm düşüncelerinden etkilenen Karl Marx aynı zamanda sosyalist düşüncenin öncülerinden biri olmuştur. Hatırlarsak Hegel idealist bir filozoftu. Diyalektik idealizmi savunuyordu. Marx ise e, bunun ne yaptı? Hegel'in felsefesinin baş aşağı durduğunu söylemişti. Neden? E çünkü diyalektik süreçlere tinle başlamıştı Hegel. Marx ise diyalektik sürece maddeyle başlanması gerektiğini savunduğu için Hegel felsefesinin baş aşağı bulunduğunu söyledi ve ben Hegel felsefesini düzelttim diyerek ne yaptı? Tarihe atıfta bulunmuş oldu. Pozitivizm de artık biliyorsunuz, e, pozitivist bakış açısı daha çok bilimsel bir bakış açısıydı hatırlarsak. Aynı zamanda Karl Marx da sosyalist fikrin öncülerinden bir tanesi, komünal fikrin, komünizmin öncülerinden bir tanesi, bu büyük sistemi ortaya koymuştur Karl Marx.
Marx'ın görüşleri diyalektik materyalizmdir. Diyalektik deyince aklımıza tez, antitez, sentez üçlemesi gelecekti. Marx baş aşağı olduğunu düşündüğü Hegel'in diyalektik düşüncelerini ayakları üzerine çevirdiğini ifade ederek diyalektiği ekonomi temelinde insanlık tarihinde uyguladı. Yani daha çok ekonomiden bahsetti bize. Bilhassa Das Kapital adlı eserinde bin üç yüz sayfalık bu eserde ne yapıyor? Ekonomik sistemi uzun uzadıya bize anlatıyor Karl Marx. Dolayısıyla Hegel'in tarihsel idealizmini ekonomi temelinde tarihsel materyalizme dönüştürmüş oluyordu Karl Marx. Şimdi bir diğer filozofumuz ise Sören Kierkegaard. Kierkegaard varoluşçu bir filozoftur. Bakalım yirminci yüzyıla ne gibi etkileri bulunduğuna. Ne olduğun gerçeğiyle yüzleş. Çünkü seni değiştirecek olan şey odur. Yani insanın kendi varoluşudur. Ne olduğun gerçeğiyle yüzleşmezsen kendi varlığını, kendi potansiyellerini açığa çıkaramazsın. on dokuzuncu yüzyıl itibarıyla Almanya'da Hegel felsefesine karşı çıkan diğer bir filozof ise Kierkegaard'tır. Şimdi Kierkegaard, e, önemi, Kierkegaard'ın önemi sadece Hegel felsefesine itirazda bulunmasıyla ortaya çıkmıyor elbette ki. yirminci yüzyıl felsefesini etkilemesi ve onun içinde varoluşçu felsefe akımının öncülerinden biri olmasıdır. Varoluşçuluk deyince aklımıza insanın kendi varlığını gerçekleştirmesi, kendi varoluşunu ortaya çıkarması aklımıza gelecekti. Yani kendi potansiyellerini anlayabilmek ve bu potansiyelleri açığa çıkarmaktan bahsediyoruz aslında. Peki insan kendi varlığını nasıl gerçekleştirecek? Bakalım, devam edelim. Ee, Kierkegaard'ın Hegel'e eleştirisi genel olarak Hegel'in felsefesinde bireyin özne olarak var olma şansının olmadığı yönündedir. Çünkü Hegel bireyci bir filozof değildir. Bu yüzden de Kierkegaard aksine bireyi önemseyen bir filozoftur. İşte en büyük eleştirisi de buradan kaynaklanıyor. Hegel'in akılla gerçeği birbirine eşlemesi, akılsal olan gerçektir, gerçek olan akılsaldır demişti hatırlarsak. Hegel'in akılla gerçeği birbirine eşlemesi noktasında nesnel bir sistem kuruyor.
Bu sistemde öznel bir varoluşa yer vermediğini belirtiyor Kierkegaard. Evet, gerçekten de böyle. Öznel bir varoluşa kesinlikle yer yok Hegel felsefesinde. Nesnel bir sistemden bahsediyor çünkü. Dolayısıyla Kierkegaard nesnel gerçeklik görüşünün karşısına öznel gerçeklik görüşünü çıkarır. Neden? Çünkü varoluşçu filozoflar özneyi önemser, bireyi önemserler. Tıpkı hümanizm bakış açısı gibi. Hümanizme göre de değerli olan birey ve onun aklıydı hatırlarsak. Ona göre gerçek olan varoluştur. İnsanın bu evrende ortaya çıkaracağı kendi varoluşur. Varoluşudur Kierkegaard'a göre. on sekiz on dokuzuncu yüzyıl felsefi tartışmaları yirminci yüzyıl felsefesinde pozitivizm, diyalektik materyalizm ve varoluşçuluk felsefelerinin ortaya çıkmalarını sağladı. on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıldaki tartışmalarımız yirminci yüzyıl felsefesine demek ki etkide bulunuyor ve felsefede pozitivizm, diyalektik materyalizm, varoluşçuluk gibi yeni bakış açılarının ortaya çıkmasına sebep olmuş oluyordu. Bu felsefeler aynı zamanda çağdaş felsefede bazı ana akımlara dönüşmüş oluyordu değerli arkadaşlar. Şimdi bakalım bir diğer başlığımız yirminci yüzyıl felsefesinin temel özellikleri, problemleri ve ana akımları. Artık yirminci yüzyıl felsefesini tam olarak tartışmaya başladığımız alana geçmiş bulunuyoruz. yirminci yüzyıl felsefesi gerçeğin ne olduğu, asıl gerçekliğin hala peşindeyiz. Biz gerçekliğin ne olduğunu antik Yunan'da bile sorguluyorduk hatırlarsak. Nasıl bilinebileceği, nasıl ele alındığı ve metafizik tartışmaların kendini hissettirdiği bir dönem olmasının yanı sıra dünya savaşları gibi toplumsal ve ekonomik düzlemde yaşanan değişmelere yönelik fikirlerin de oluştuğu bir dönem. Yani yirminci yüzyılda çok büyük toplumsal olaylar yaşanıyor elbette ki, ekonomik problemler ortaya çıkmaya başlıyor. Aynı zamanda dünyayı etkileyen dünya savaşları. Elbette ki reel yaşam felsefeyi etkileyecek, İnsanların ya da filozofların yapmış olduğu felsefe de ne yapacak? Reel hayatı etkilemiş olacak. Çağdaş bir felsefe olan ve belli bir coğrafyanın egemenliğinde olmayan yirminci yüzyıl felsefesi zaman içerisinde sistemleşiyor. Şunu söyleyebiliriz, belli bir coğrafyanın egemenliğinde zaten bulunmuyor hiçbir zaman felsefe. Doğru değil mi? Çağdaş felsefe Çağdaş olan bir felsefe belli bir coğrafyanın tek elinde zaten bulunmuyor ve yirminci yüzyıl felsefesi de zaman içerisinde sistematik bir hale geliyor. on dokuzuncu yüzyılın tarihsel seyrine bakıldığı zaman bilimin ilerleyişinin birçok alanda yeni çalışmalar getirdiği, bu durumda da bilimde uzmanlık alanları fikrini açığa çıkardığı ve daha önceleri doğa felsefesi altında toplanan bazı bilim alanlarının felsefeden ayrılıp bağımsız birer disipline dönüştüğü görülmektedir. Şimdi şunu söylüyoruz biz her daim zaten. on dokuzuncu yüzyılda uzmanlaşma fikri ortaya çıktı dünyada. Daha öncesinde elbette ki felsefeyle bilimler iç içeydi. Bilimler bilhassa doğa felsefesinin konusuydu tamamıyla. Hatta bilimler de kendi içerisinde on dokuzuncu yüzyılda ne yapmaya başladı? Ayrışmaya başladı on dokuzuncu yüzyıldan sonra. Ama on dokuzuncu yüzyıl öncesi bunlar bir bütün olarak ele alınıyordu. Bu ayrıntıyı hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Evet değerli arkadaşlarım, bu haftalık da dersimiz bu kadar. Haftaya yine kaldığımız yerden sizlerle birlikte devam edebilmek dileğiyle. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.